E, kapatacaksak bir hikaye anlatayım da onunla kapatalım.
Lütfen lütfen. Vaktimiz var.
Şimdi ben Beşiktaş'ta başladığım sene liseye gidiyorum daha. Liseye gidiyorum. O ara Beşiktaş'ta oynuyorum abi. Bildiğin gibi değil yani durum. Okula gidemiyorum zaten. Her gün antrenman var, maçlar var. Liseden antrenmana gidiyorum ben. O Şişli Lisesi'nde okuyorum o zaman. Aşağı iniyorum antrenmana. Tabii o zaman bizde araba maraba yok, hiçbir şey yok. Şimdi ilk on birde oynamaya başladım ben. İlk on birde oynamaya başladım. Takımda dedim ki ben şimdi bunu işte yönetim dedim ki ya arkadaş ya hafta sonu alt takımda banko oynuyoruz. Her gün gazetelerdeyiz. Yani dedim bir tane arabamız yok ya. Bir tane araba verin bari eve gidip gelelim yani. Abi minibüsle otobüsle gidip geliyoruz o zaman. Bilgin abi durum bildiğin gibi değil. Bir araba verin dedim bari de yani ucuz bir araba verin de bir arabayla eve gidip gelelim bari dedim o zaman ben. İşte nasıl yapacağız, ne edeceğiz? Milli Piyango'dan o zaman Milli Piyangolar vardı meşhur bilirsiniz kulüplerin. Bir tane Tempra kalmış. Tempra duruyor. Bana dedim ki ya şu Tempra'yı bari bana verin dedim. Milli Piyango'dan kalmış da eve gideyim geleyim falan filan dedim. Dediler ki sana bir şartla arabayı veririz. Nedir? Bu hafta Bursa maçı var. E, gol atarsan vereceğiz arabayı dediler. Bak böyle bir şey olur mu? Sakatım. Ayağım da iyi değil o zaman. Ulan dedim o zaman da yani büyük sıkıntı var. O zaman Tempralar da yeni çıkmış tamam mı? Çok moda. Dedim benim arabayı almam lazım. Hiç unutmam Bursa ile oynuyoruz. İnönü'de yağmurlu bir hava var. Hiç unutmuyorum. Ee, Bursa bir sıfır öne geçti. Şifo attı galiba. bir bir oldu. İkinci yarının ortaları böyle dakika altmışlar falan. Ben de ceza alanının üzeri, üzerinde, ceza alanı üzerinde salağa yatmışım. Oralarda bekliyorum. Bir pozisyon olsa da arabayı alsam diye. <laughs> Ya tesadüf ta, korner kullanıyoruz. Biri korner attı. Fethi mi ne birisi uzaklaştırdı ceza alanı üzerine doğru. Abi ben topla topa var ya bak o Bursa maçı varsa getirelim haftaya. Topa o yağmurlu da hava yerle birlikte yani böyle yaradana sığınıp var ya bir koydum. Topu var ya kimse görmedi diyorum sana. Top çatala gitti var ya hiç kimse topu görmedi bile yani düşün. O, o golü attım hemen dedim ki değiştirin beni çıkıyorum.
Sen hemen çıkış planından arabaya.
Ya sakatım zaten sakatım oynamayacağım yani. Arabayı duymuşum sahadayım yani. Can havliyle oynuyorum artık. Koş, ya koşamıyorum öyle sakatlığım var yani. Ama işte Allah yardım etti orada top önüme düştü. Bir, bir koydum.
Harika.
Gireceği varmış yani. Kimse topu bile göremedi. İnanılmaz bir gol oldu. Hiç unutmam. İnönü'de üç bir yendik Bursa'yı bu maç.
Bakalım o bakalım o golü eğer bulursak haftaya ben de burada yayınlamak isterim.
üç birlik Bursa maçı. Hiç unutmuyorum o maçı. Hemen oyundan çıktım zaten beş on dakika sonra.
Harika bir anıyla bitiriyoruz.